Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, küpe çiçekleriyle ilgili birçok yorumlarınız var kanalımda, e, videolarımda. E, bununla ilgili sizlere biraz bilgiler paylaşmak istiyorum. E, küpe çiçeği yetiştirme, nasıl toprak kullanmalıyız, nerede durmalı, ne kadar süre ile sulanmalı, ben neler yapıyorum, kısaca bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız çok mutlu olurum. Ee, hem de siz de yeni ve eski videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Birçok çiçek videom ile kanalımda sizleri bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi küpe çiçeğim gördüğünüz gibi e, tomurcuk verdi. Bakın, tomurcuk verip çiçek açacak inşallah. Küçücük bir dal. Bunu ekeli e, daha yirmi gün oldu olmadı arkadaşlar. yirmi gün diyelim biz yine de. E, yirmi gün önce ektiğim çiçeğim bu benim sevgili arkadaşlarım. Bayramdan önce ekmiştim. E, bununla zaten sizlerle beraber ekmiştim. E, videolarımda var. Şimdi çiçeğimiz tamamen tuttu. Hatta bunu ekerken sizlere demiştim. E, saksısı bu. Bakın filizim de yavru da bu. E, hiçbir şekilde tomurcuk yok. Tomurcuklandığı zaman sizlerle paylaşacağım diye söylemiştim. Gördüğünüz gibi artık tomurcuklandı e, ve tamamen tuttu. Gelişmeye başladı arkadaşlar. E, şimdi öncelikle küpe çiçeği tutana kadar birazcık zahmetli bir iş. Diğer çiçekler gibi hemen tutmayabiliyor arkadaşlar. Evet, ektiğimiz zaman kuruyabiliyor. E, fakat tuttuğu zaman gayet güzel bir gelişimi oluyor. Sonrasında kendi kendine zaten gelişiyor. Yavrular veriyor ve küçücük bir dalda bile tomurcuklar çıkarıp çiçek açmaya başlıyor. Ee, burada önemli olan bu çiçeği baştan tutturmak. Bunun için e, şöyle bir saksı ve içerisine e, yumuşak bir toprak. Şimdi ben sizlere doğal gübreli toprak kullanın diyeceğim. E, belki bunu her e, herkes bulamaz. E, köyde yaşayanlar bulur da şehirde, çarşıda yaşayanlar bulamaz arkadaşlar. E, bunun için e, ben doğal gübreli toprak ile ekiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Doğal gübreli toprak ile tüm çiçeklerimi ekiyorum. Köyden getirdiğim yumuşak bir toprak, tarladan ya da bahçeden fark etmiyor. Toprağımın içerisine bir avuç kadar kurumuş, yanmış, güneşin altında aşağı yukarı altı yedi ay, bir sene kadar beklemiş, çok affedersiniz, büyükbaş hayvan gübresi ile e, onu toprağa harmanlıyorum. Gübresi az, toprağı çok olmak üzere. Çok fazla gübre kullanırsam e, çiçeklerim yanar. Böyle bir toprak elde edip tüm çiçeklerimi bu toprak ile ekiyorum sevgili arkadaşlarım. Fakat bazen e, gübre bulamadığım zaman ben de bu şekilde yapıyorum. Gübre bulamayanlara da e, alternatif olsun diye söylemek istiyorum. Yine aynı e, çiçekçiden ya da e, herhangi bir yerden aldığınız bir çiçek toprağı ile yumuşak bir toprak olsun.
Toprağın içerisine evde e, varsa e, üç kaşık kadar vardır mutlaka çayın üzerinde kalan posası arkadaşlar. üç kaşık kadar çayın posasını toprak ile karıştırın. Sonrasında saksıya, saksının altına önce şöyle altı yedi tane kadar küçük çakıl taşı yerleştirin. O hazırladığınız çaylı toprağa da çayı az, toprağı çok olmak üzere o çakıl taşların üzerine bu şekilde koyun arkadaşlar. Toprağımızı böyle saksının üzerine gelecek kadar e, güzelce çiçek ekecek gibi hazırlayın. Sonrasında üzerine can suyunu verin çiçeğinizi ekmeden. Yani toprağınızı hafifçe bir yumuşatın. E, çiçeğin yumuşattığımız can suyunu verdiğimiz toprağa e, zaten çiçek ekmesini bilirsiniz, çiçek dikmesini. Şöyle ortadan ya da kaç tane filiz ekeceksiniz. Mesela bu saksıya iki tane anca sığar. Ben bir tane ekmişim. E şöyle bir tane ekecekseniz ortaya küçük bir delik açın. Çok derin değil, çok da e, üstünde olmasın. Normal e, deliğin içerisine, e, elinizle açtığınız deliğin içerisine hiçbir şekilde köklendirme yapmadan diğer e, küpe çiçeklerinizden filiz ya da birinden aldıysanız köklendirme yapmanıza gerek yok. Hemen öyle parmakla açtığınız deliğin içerisine hafifçe çiçeğinizi ekin, hafifçe sıkın. Çok sıkmayın, çok da gevşek bırakmayın arkadaşlar. Sonrasında çiçeğimizi ektik. Yine üzerine can suyumuzu veriyoruz. Ben şu anda sizlere yaptıklarımı e, anlatıyorum. E, bu şekilde yapıyorum ve çiçeklerim gördüğünüz gibi tutuyor maşallah. E, sizden de bir maşallah <laughs> alırım sevgili arkadaşlar. Çünkü küpe çiçeği yetiştirmesi gerçekten çok zor. Evet, çiçeğimizi ektik. Can suyunu da verdik. Şimdi çiçeğimizi nerede tutmalıyız? Benim çiçeğim balkonda duruyor. Açık balkonum biliyorsunuz. E, açık balkonumun e, öğleden önce ve gündüz yine üçe kadar gölge oluyor. Yani güneş gelmiyor. Sonra üçten akşama kadar da tam güneş geliyor arkadaşlar. Ee, daha detaylı anlatmak için bunu söylüyorum. Ee, yani yarım gün güneş alıyor, yarım günde gölgede kalıyor. Öyle söyleyeyim size. E, mutlaka bu çiçeğin güneş alması şart. Sadece e, gölgede duruyor tamam ama güneşin de e, güneş enerjisini de güneş vitaminini de alması gereken bir çiçektir. Ee, dediğim gibi bir ayarlayın, yani yerinizi ayarlayın. Şimdi bilemeyeceğim sizin ne saatlerde güneş geliyor. Sadece size diyebileceğim yarım gün gölgede, yarım gün güneşte dursun. Ben öyle yapıyorum. Ee, o şekilde çiçeğimi açık balkonumda tutuyorum. Bu e, evin içerisinde değil, dışarıda olması gereken bir çiçek. Ee, şöyle söyleyeyim, ben kışın evin içerisine almıştım. Yani evin içerisinde tamamen yapraklarını döküp kuru kalan bir çiçek. Onun için havadar, güneşin de gölgenin de olması gereken bir yerde durması gerekiyor. Sulamaya gelince, E, suyu severler. Susuz kaldığı zaman, özellikle yeni ektiğiniz zaman susuz bırakmayın. Hemen hemen az az, her gün az az suyunu verin arkadaşlar. Çok fazla e, su dökmeyin, yani çamurlaştırmayın e, toprağını. Ama normalde e, her gün güneşte değil. Asla çiçeklerinizi güneşte sulamıyoruz arkadaşlar. Güneşte e, sulanan çiçekler kuruyor. Ya sabah serininde ya akşam serininde. E, özellikle yeni ektiyseniz küpe çiçeğinizi e, az az her gün suyunu veriniz. Sonrasında vitamin olarak, şimdi ben bunu ektim. yirmi gün kadar oldu ekeli. Ben yine de e, iki üç gün kadar önce çiçeğimin üzerine çay posası koydum arkadaşlar. Bakın bunlar çay. Toprağın üzerinde böyle çay posasını gezdirdim. Çay posasını biliyorsunuz, çayın üstünde kalan demi. Ondan şöyle toprağın her bir tarafına güzelce yaydırdım, gezdirdim. Bu çay e, küpe çiçeklerinin ve diğer çiçeklerinin daha verimli olmasını sağlıyor. Köklerini güçlü olmasını sağlıyor arkadaşlar. Çayı kesinlikle eksik etmeyin. Hele ki açık balkonunuzda duran çiçeklere sürekli çay verebilirsiniz. E, bunu neden söyledim? Çünkü e, çayın sinek yaptığını söyleyen arkadaşlarım var. Açık havada olduğu sürece çay sinek yapmaz. Aksine çiçeklerinizin daha bakımlı, e, verimli olmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bunları yaptığınız sürece sizin de hem e, ekilmiş olan küpe çiçekleriniz hem de yeni yetiştireceğiniz, yeni ekeceğiniz, çoğaltacağınız küpe çiçekleriniz e, sağlıklı bir şekilde büyür arkadaşlar. E, ben bunları yapıyorum. Sizlere de naçizane tavsiye ederim.